Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kursumuzda yapmış olduğumuz bu ürünlerle size geldim. Şimdi arkadaşlar böyle ne yaptık? Bugün ne yaptık? Ee, üç tane kabak yaptık. Henüz bitmemiş olanlar var. Bitmemiş olanları da yine yükleyeceğim. Ondan sonra üçlü kabak yaptık. Tabii ki bunlar hepsi bir günde bitmiyor. Mesela öğrenci bunu bitiriyor arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra götürüyor. Bunları da evde bitiriyor. Öyle bir günde bitecek işler değil bunlar. Burada Necati sizi bekliyor. Ee, şimdi bunlar nerede kullanılıyor? Onu da ben size söyleyeyim. Bunlar kahve yanı sunumluklarında kullanılıyor. Dekoratif olarak evlerde kullanılıyor. Öğrenciler bunlar için bunları arz talep meselesi, talep üstüne yapıyorlar. Ee, Instagram'da sunum sayfalarında kullanılıyor. Ee, fincanların rengine göre işte koydukları oluyor falan. Böyle sunum e, olarak kullanılıyor. Ama şu şunu arkadaşlar e, böyle peçete halkası ile beraber peçete halkası ile beraber peçetelik olarak da bir tık küçüğünü yaptığımız oluyor, kullanılıyor. E, bu konuda ben size bir fikir vereyim dedim. Bunu şöyle kenara çekelim. Bu arada kullandığım şurası, şu dolap e, çok böyle dandik bir şey. Onun kusuruna bakmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle Necati'yi de ördük. Necati biliyorsunuz çok ünlü bir çizgi film karakteri. Çok ünlü bir çizgi film karakteri. Şu şekilde burnu. Ondan sonra şöyle elbisesi. Elbisesine çıkan elbise yapmadılar arkadaşlar. Çünkü kız çocukları genelde çıkan elbiseleri daha çok seviyorlar. Erkek çocuklar da bu şekilde olanları çok önemsemiyorlar. Erkekler demek ki erkek çocuklar çok ince detaylara bakmıyorlar. Böyle kulakları Necati'nin ve böyle. Şimdi e, biz bugün ne yaptık da yine bunları böyle göstermek istedim, tanıtmak istedim. Bu arada o da çok boş olduğu için e, sesim yankılanabiliyor. Bunun için ne olur kusura bakmayın. E, ortamın kusuruna bakmayın. İşte kurs, yani kursumuzda ne yaptığımızı bir şekilde çekeyim. Bundan sonra böyle arşivleyeyim. Hem arşivleyeyim arkadaşlar, hem de sizin de olduya ihtiyacınız olur. Oldu. E, merakınız olur.
Buradan görürsünüz, bir tanesine de talip olursunuz veya görürsünüz, fikir edinir, siz de yaparsınız ee, diye ufak ufak da size şey tüyoları vereceğim. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle örüyoruz. Şöyle. Yani bunun örülüşü şuradan şöyle trabzan olarak örülüyor. Sonra iplerle boğumları yapılıyor. Ama hmm, ipler bir tane kabak örmek için almaya değer mi? Almak daha akıllıca olabilir. Onun ayrımını yapmak lazım. Neyse arkadaşlar, kısa bir video olsun. Bugün bu kadar olsun. Ee, hemen hemen kurs süresi boyunca her güne bir video yüklemeye çalışacağım. Ee, inşallah kanal bir şekilde şekil bulur. Yani bu değişikliği kaldırır ve çok güzel yerlerde olur. Görüşürüz. Hoşça kalın.